Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Game Lord kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de One Man Squad olarak Lig haritasında Jabregas atladık. Video ve videolar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Yani abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapıp yapmanızı kontrol edin. Bu çok önemli arkadaşlar. Şu an kanalımızın yüzde kırk beş, yüzde hatta elli beş izleyen kişi abone olmamış. Yani yüzde elli beşi abone kanala izleyenlerin. Hani abone olmayı unutmayın. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldiniz. Ailemiz her geçen gün büyüyor. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Şu anda şu son zamanlarda en sevdiğim silah haline gelen D P. Son zamanlarda çok hoşuma gidiyor. Uzak mesafe sprey atmayı çok sevdiğim için oyunda D P ile M dört en çok hoşuma giden silahlar olmaya başladı son zamanlarda. Bakalım. Şimdi nedense bu tarafa kimse atlamadı. Yani beni görüp arka tarafa dönenler mi oldu desem, işte benden korkanlar mı oldu desem, işte abi ben gelirsem bu beni havada vurur mu desem, yani kork-, korktular, gelemediler yani arkadaşlar, anladınız mı? Yani biliyorsunuz beni zaten. E, ben normalde zaten one man squad atarım. Çok kolayca temizlediğim için adamlar korkup gelmediler.
Tamam. İnandım inandım.
Bak buraya tam tam inandık editini falan koyarsam var ya. O adam beni görmezse şuradan şuraya geçebilirsem okey. Şu da şu a şu tepeye çıkacağım. Kafalarına kafalarına vuracağım. Bekleyin. Tabii çıkabiliyorsak bir de çıkabilmemiz lazım. Buraya çıkabiliyor muyuz lan? Tutun lan. Hay maşallah benim aslan oğlum. Buraya da çık. Bunda çık. Çok kötü. Aşırı kötü. Sen bir yat aşağı. Hatta seninkini de bir çekelim. Bunlar biriyle fightlaşırken seni aradan çekmiş olduk. Güzel. Şimdi diğer arkadaşların biri G üç bitirdi bayıp.
Hem baydı hem bitirdi. Gayet normal aslında o pompalıyla ama. O pompalıyı çok güçlü yapmışlar ya, biraz fazla güçlü. Aha. Bayıldı son anda. Muhammed. Güzel, adaşımız da baydık. Bir tık kötü kaldık, birazcık geri. Bunlar alan dışlar bir de. Beni de gram da umurumda değilsiniz bu arada, biliyorsunuz değil mi? Atladı. Gram da umurumda değilsiniz. Oğlum onda aa. Bunun arkadaşını kim çekti lan? Oğlum bak saatten beri ben onları dövüyordum. Kilimi çaldın. Kankam yanlış kişiye bulaştın yani. Yanlış yerde yanlış kişiye. Güzel oynuyorsun, eline sağlık ama bana bulaşmayacaksın. Herkese bulaş, bana asla. Anladın mı? M dört oynayalım mı bu el? Oynayalım lan, bu elde oynayalım. Hadi şimdi sövenler mövenler olur. Abi M dört yüz on altı alınmaz mı be? Senin gelmişini geçmişini geleceğini diyenler olur. Geleceğimizi en azından koruma altına alalım.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Lan bot bir tane.
Five minutes later.
Yeter. Oo, şu ekip yargı dağıtıyor kardeş. Şu ekip yargı dağıtıyor. Biz o ekip hemen ilerimizde, birazdan onlarla karşılaşacağız gibi. Bu ekip aynen bu ekip. Anana.
Evet, birini alabildik. D P'siz asla, biliyorsunuz bizim felsefemiz. Birini alabildik. Bak bir arkadaşları baygın. Herkes almış olabilirsiniz ama beni asla. Hadi oğlum gösterin bana biriniz. Biriniz be, fazla bir şey istemiyorum. Biriniz. Abi alan ucundalar ya. Sen hemen bir takım arkadaşını aldım birincisi. Keşke ona sıkmasaydım.
Senin kafanı sikeyim.
Herkese bulaştık şimdi, ne güzel. Takım kapı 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 kıralım mı? Kapıyı kıralım, en azından belli olsun. Lan burası tam alanda değil. Öldüm ki ben. Ölmezim lan. Hadi lan. Hayvan gibi vuruyor şerefsiz.
Evet arkadaşlar, winimizi aldık. Güzeldi bu arada. Gayet iyiydi. Alan dışım kanka, ben olsam göstermem. Ama güzel bir oyundu. Video beş video aktif abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.